Annem. Çok yoruldum. Ben artık çok yoruldum anne. Sen gittin ya. Ben çok yalnız kaldım. Yanımda ol istiyorum. Bana sarılmanı istiyorum. Üzülme. Herkes ettiğini bulur demeni istiyorum. Geçecek. Geçecek demeni istiyorum.
Hatırlıyorum anneni. Çok güzel, çok iyi bir kadındı. Arabayla geçerken gördüm seni. İyi de gözükmüyordun o yüzden. Ne oldu Feraye, bir şey mi oldu?
Dertlerimle yeterince yormadım mı? Sabah sabah sıkmayayım seni.
Merak etmesem arkandan gelmezdim. Hem sıkılırsam giderim, merak etme. Ne oldu?
Okul staj için İstanbul'a gönderiyor dedim abime.
Hı hı.
Gitmem lazım. Karnım büyüyecek çünkü. Ama kabul etmedi. Yani eğer gidersen babamı bakım evine yatırırız dedi.
Çetin mi?
Anladım. Ne yapacaksın peki?
Bilmiyorum. Şu an sadece babamı düşünüyorum. Hamile olduğumu öğrenirse kahrından ölür babam. Ama kalamam da. Babamı bakım evinde de bırakamam. Bilmiyorum. Efendim Hazal. İyi değilim ama evden çıktım. Ben şimdi kampüse geliyorum.
Okula mı? Hadi gel bırakayım seni.
Yok, ee, yani ben biraz yalnız yürümek istedim. O yüzden
Nasıl istersen. Feraye telefonunu yazsana bana. Benimkini de kaydedersin. Böyle bir şey olduğunda bana haber ver, olur mu?
teşekkür ederim.
Hı? Gelmek istemediğine emin misin?